Selamlar. Bugün sizlere Fivem ve GTA 5 için ses paketi V6 nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk olarak açıklama adresinden Discord'a katılın. Katıldıktan sonra ses paketi V6 adlı odayı bulun. Bulduktan sonra ben videoyu attığımda burada indirme linki olacaktır. Bunu indirin ve masa üstünüze atın. Ondan sonra Steam'e gelin. GTA 5'e sağ tık yapın. Özellikler deyin. Yerel dosyalar göz at. X64 Audio SFX. Buraya geldikten sonra Ses paketi V6 adlı dosyayı açın. Ses paketi V6'nın içine girin ve burada V6 diye bir klasör var. Ondan sonra buradaki iki dosyanın içine atın. Hedefteki dosyaları değiştir deyin. Değiştirdikten sonra kurulumumuz tamamlandı. Diyelim ki bunu beğenmediniz. Geri silmek istiyorsanız burada orijinal ses dosyaları yedek diye bir klasör var. Bunun içine bunu atın. Hedefteki dosyaları değiştir deyin. Sesler orijinaline dönecektir. Eğer ki Rockstar'dan veya Epic Games'ten aldıysanız ne yapacaksınız? Program Files'e gireceksiniz. Oradan Epic Games, GTA 5, ondan sonra buradaki tüm işlemler yine aynı. Bunların içine gireceksiniz. Ben şimdi sizlere oyundaki sesleri dinleteyim.